Burada bu plastik onarıcı başka ne işe yarıyor? Asıl mevzular sizin solmuş plastikleriniz. Hem içeride hem dışarıda. Mesela şurada işte burası solmuş değil mi? Şöyle şöyle bir şeyle de yapsak olur. Şimdi de ama parmakla herhalde daha rahat olacak. Alıştık artık ya parmakla yapmaya.
Evet.
Şimdi alacağın ürünle bunu da yapacaksın. Buraları da yedire yedire yine böyle süngerle de güzel oluyor. Bizim sünger biraz kirli, o yüzden şöyle parmakla güzelce gösteriyorum. İster bir eldiven giyip de yapabilirsin. Çıplak parmakla yaparsan sonradan yıkayabilirsin. Burası için de aynı şey geçerli. Mümkünse yirmi dört kırk sekiz saat arası hiçbir şekilde dokunmadan aynı şekilde bırakıyoruz. kırk sekiz saat sonra burası kupkuru, öncesi sonrası oluyor.
Evet, direkt fark etti zaten.
Tabii. Aynı rengin biraz daha mat haline düştü.
Evet.
Kalacağı o kuruduğu zaman.
Evet.
Ama bu canlanma budur.